Suriye, Halep'te, Orta Çağ'daki İslamiyet'in tıbba karşı gösterdikleri insani ve bilimsel yaklaşıma ait canlı bir örnek göze çarpıyor. Arkun Bimarhanesi dünyanın ilklerinden biriydi. Avrupa'da şeytan girmesi olarak düşünüldüğü için göz ardı edilen hastalıkları tedavi eden bir hastaneydi.
هذا المشفى خصص منذ إنشائه لمعالجة المرضى النفسيين، فهو بحق يعتبر أول مشفى على مستوى العالم مخصصة لعلاج المرضى النفسيين.
Şundan da bahsetmek gerekir ki bu hastane kuruluşundan sonra psikiyatrik hastalıklar konusunda uzmanlaşmıştır. Ve bu yüzden buranın dünyada psikiyatrik vakalar üzerine uzmanlaşan ilk hastane olarak kabul edilmesi doğrudur.
Binanın tasarımı, Müslüman doktorların akıl hastalarının tedavisinde gösterdikleri bilimsel yaklaşımı kanıtlar niteliktedir.
يتألف هذا البيمارستان من ثلاثة أجنحة رئيسية.
Bahsettiğimiz gibi akıl hastaları için tasarlanan bu hastane ya da bimarhane üç ana kısımdan oluşur.
الآن نحن بصدد زيارة الجناح الذي هو مخصص للمرضى الأقل خطورة.
Şimdi en az tehlike arz eden hastalar için düzenlenmiş kısma girmek üzereyiz. Söylediğimiz gibi Arkun Hastanesi üç ana kısımdan oluşmaktadır.
سقفها يوجد فتحة للتهوية والإضاءة، وهناك عدة أو إحدى عشر تحديدا غرفة مخصصة لهؤلاء المرضى العقليين.
Burası en az tehlike arz eden psikiyatrik ya da akıl hastalarının bulunduğu kısımdır. Buranın merkezdeki alan tarafından desteklendiğini görüyoruz. Tavanında ışığın girmesi ve havalandırma için bir açıklık bulunmaktadır.
وفي كثير من الأحيان هذه الغرف مفتوحة، نلاحظ أن المرضى يأتون إلى هنا وممكن أن يحتكوا مع بعضهم البعض لأنهم يعتبرون مرضى غير خطيرين.
Ve sadece bu akıl hastaları için hazırlanmış on bir adet oda vardır. Bu odalar sık sık açılır ve görüldüğü gibi hastalar buraya gelip birbirleriyle iletişim kurabilirlerdi.
Tehlike arz eden hastalar bile insanca ve bilimsel yollarla tedavi edilirdi.
Şimdi ise tehlike arz eden akıl hastaları için tasarlanmış olan bölüme girmek üzereyiz.
نحن الآن بصدد زيارة الجناح المخصص للمرضى الخطيرين النفسيين الخطيرين، نحن نلاحظ بأنها معزولة بقضبان حديدية لكي لا يؤذي المريض نفسه.
Hastaların kendilerine zarar vermelerini engellemek için onların demir parmaklıklarla ayrıldığını not edebilirsiniz. Çünkü bu kısımda bulunan akıl hastaları çok tehlikeli olabilmektedir.
Avrupa'daki hastanelerde hastaların kendilerine zarar vermemeleri için yapılan parmaklıklara benzemezler.
هنا كان يعالج المرضى النفسيين الخطيرين حتى بأرقى ما توصل إليه العلم في ذلك الوقت من المعطيات الإنسانية تختلف عما كان عليه الوضع في أوروبا، حيث كان أكثر المرضى العقليين في ذلك الوقت كانوا يسجنون ويصطفدون ويعذبون، والكثير منهم كانوا يموتون تحت التعذيب.
Birçok akıl hastasının hapsedilip işkence edildiği ve birçoğunun da işkenceden öldüğü Avrupa hastanelerindekinden çok farklı bir insancıl anlayış vardır.
Arkun Bimarhanesi, dünyanın geri kalan kısmında rakipsiz bilimsel tıp kültürü taşıyordu. Müslüman doktorlar bilgelikleriyle dünya çapında ün kazanmıştı.